Rifat Serdaroğlu, sıra sende, hadi emekli et kendini. Bu da şeker bayramı hediyesi olsun. Vücudumuzdaki organlardan bazıları meleklere yalvararak Bergama Akropol'de oturup dünyayı yöneten Zeus'la görüşmek istediklerini söylerler. Talep kabul edilir ve organların tamamı huzura alınır. Kalp ayağa kalkıp ilk sözü alır. Yüce Zeus, senelerdir hiç durmadan çalışıyorum. Çok yoruldum, emekli olmak istiyorum. Beyin ayağa kalkıp söz alır. Yüce Zeus, o kadar çok çalıştım ki artık bunamaya başladım. Lütfen beni emekli edin. Ciğer, dalak, böbrek, mide de ayağa kalkıp emekli olmak istediklerini söylerler. Tam bu sırada arka sıralardan gayet cılız bir ses duyulur. Ben de emekli olmak istiyorum. Melek kızarak, terbiyesiz organ, Yüce Zeus'un huzurunda ayağa kalkmadan konuşulur mu? O organ titreyen sesiyle yanıt verir. Kalkmayı becerebilsem hiç emekli olmak ister miyim? Bak ya Davut, kısacık siyaset yaşamında öyle büyük hatalar, ihanete varan öyle yanlışlar yaptın ki senin emekli olma zamanın geldi de geçmek üzere. Hayatında bir defa olsun siyasette birilerinin getirdiği yerden kovalanmadan onurunla istifa etmeyi becer be kovboyun pilli tavşanı. Seni başbakan danışmanlığına getiren Erdoğan, milletvekili yapan Erdoğan, Dışişleri Bakanı yapan Erdoğan, başbakan yapan Erdoğan, genel başkan yapan da Erdoğan. Yani bugün benzin parasını, şoför ve korumalarının maaşını bile devlete ödettiğin lüks Mercedes makam arabasına bedavadan biniyorsan yat kalk Erdoğan'a şükret. Sonra utanmadan ben yolsuzluklara direndiğim için başbakanlığım gitti. Direnmeseydim milyarlarıma milyarlar katardım diyorsun. Sen hep maaşla çalıştın. Nasıl milyarların oldu ki? Üniversiten bile vardı senin. Sahi o üniversiteyi nasıl kurdun? Gel sen beni dinle de daha fazla ezmesinler seni Davut Bey. Bundan böyle A K P'ye seni sokmazlar. Soksalar bile maazallah Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı gibi asitte eritirler, parçanı bulamayız. Millet İttifakı'na desen orası hiç olmaz. Organ uyuşmazlığı var aranızda. İşlevsiz bir organ gibi, asalak bir böcek gibi C H P'ye sığınmak yakışmıyor sana. Çık sen de dünkü çocuk dediğim Babacan gibi ben seçime tek başıma gireceğim. Bende o yürek var de oyları topla. Bunu yapmak zor geliyorsa önünde iki yol kalıyor. Ya Serok Ahmet olarak git H D P'ye yalvar, onların sırtında seçime gir ya da yukarıdaki fıkradaki gibi emekli ol. Alın atınızı, seveyim tımarınızı de ve öğrencilerine dön.
Büyük bir olasılıkla hiçbir yerde iş bulamazsın ya, Hakan Fidan seni MİT'e alır. İsrail veya Suriye bölümüne. Ya Ali Erbaş Diyanet Akademisi'ne alır ya da Erbil'de FETÖ'nün üniversitesine stratejik derinlik anlatmak için kesin alırlar. Hadi Amerikalıların pilli tavşanı, bir kükre de Erdoğan korkudan Beştepe'de mahzenlere saklansın. Sen de ezdirme kendini artık. Kahrolsun istibdat, kahrolsun zulüm. Ülkeyi yönetmeye talip olmuş bir siyasetçinin fikri yapısı oluşmadıysa bence en tehlikeli siyasetçi odur. Çünkü zaman içinde söyledikleri arasında yüz seksen derece farklar olduğunu görürsünüz. Kim elini çabuk tutar ve fikri oluşmamış siyasetçiyi doldurursa tüm amacı günü kurtarmak olan o kişiye istediğini söyletir. Bu tarz siyasetçilere en son örnek A K P Genel Başkanı Erdoğan'dır. Erdoğan'ın aynı konuda bir gün önce söylediklerini ertesi gün reddedip tam tersini söyleyebilen biri olduğuna defalarca şahit olmadık mı? Hatta bazen öyle çirkinlikler gördük ki üç yıl önce Erdoğan için yazılan bir konuşmanın bugün milyarlarca avroluk Binali tarafından okuduğunu görürüz. İyi ve dürüst siyasetçi dersini çok iyi çalışmalıdır. O siyasetçi çalışmaz, okumaz, danışmaz, öğrenmezse, konuşmalarının bütününü danışmanlarına yazdırırsa ona siyasetçi değil okuyucu denir. Danışmanları ne yazarsa onu okurlar. Tabii ki prompter bozulmazsa. Akşener'in son grup toplantısındaki güzel yazılmış konuşmasını okuması da çok beğenildi. Ben de Akşener'deki bu olumlu gelişmeyi çok beğendim. İnşallah böyle devam eder, biz de kendisi hakkındaki düşüncelerimizi değiştiririz. Kolay mı altmış beş yaşından sonra değişmek? Özer Tansu Çiller'in yardımcılığından ve Şehit Anaları Vakfı Başkanlığından siyasi ümmetçi A K P kurucu üyeliğine atlamak. Bahçeli'nin sadık elemanı olmaktan FETÖ'nün toplantılarında Hoca Efendisi'ne saygılar sunmaya geçiş yapmak kolay mı? Fethullah Gülen'in Türkiye'ye gelişi, Hümeyni'nin İran'a gelişinden çok daha kalabalık olacak diyen yumuşak FETÖ'cüyü Genel Başkan Yardımcısı ve Altılı Masa'nın sözcüsü yapmak. Kolay mı yirmi sekiz Şubat kararlarına imza atmak, en sert şekilde uygulanması için yönetmelik yayınlamak, yıllar sonra da yirmi sekiz Şubat davasına müdahil olup kendi imzasının aleyhine konuşmak ve yaşları yetmiş ila doksan arasında olan emekli ordu komutanlarımızın zindana atılmasını sağlamak kolay mı? Bir taraftan özgürlük mücadelesi vermiş Atatürk ve arkadaşlarının İttihat ve Terakki Cemiyeti'ndeki ölümüne mücadelesinden çıkar sağlamak, diğer taraftan vatan savunmasının esası demek olan Montreux Antlaşması'nın çiğnenmesini önlemek için toplumu uyaran Atatürk'ün ordusunun şerefli emekli amirallerini zevzeklik yapmakla suçlamak. Tüm bunları yapabilmek için böyle esnek bir karakter yapısına sahip olmak kolay mı?
Ya böyle savrulmalar yaşayan birinin danışmanlarının yaptığı konuşmayı okumasını tarihi konuşma diye topluma takdim etmeye çalışan yalaka gazeteciler gibi olmak kolay mı? Aziz Türk milleti, bizler doğru partililer Türk milletine sadece doğruları söyleyeceğimize yemin ettik. Amacımız kimseyi karalamak değildir. Fakat Türk milletinin birkaç medya ve siyaset çakalları tarafından kandırılmasına da asla izin vermeyiz. Allah'ın sopası yok ki Türk milletini aldatmaya kalkanların kafasına anında insin. Ama bu defa o da dayanamadı ki prompter'ı bozduruverdi. Işığı gören tavşan gibi kala kaldı mı çakma siyasetçi? Konuşmasını kendisi yazsa böyle tıkanıp kalır mıydı? Rahat ol aziz Türk milleti. Senin öz evlatların olan doğru partililer artık senin siyaset bezirganları tarafından kandırılmana izin vermeyecek. Bugünlerde yazılmakta olan tarihin canlı şahitlerisiniz. Lütfen dikkatle izleyin ve işaret verildiğinde sandıkları doldurun. Parola vatan, işaret namus, partimiz doğru. Rifat Serdaroğlu.